Telefonum iCloud'a kilitlendi. Artık iCloud bilgilerime ulaşamıyorum. Kurtarma adımları yetersiz kalıyor ve hiçbir türlü telefonumu açamıyorum diyorsanız bu video tam size göre. Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir iCloud Bypass videosuyla daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere en çok hatayla karşılaştığınız jailbreak konusunda yeni yöntemi göstereceğim dostlarım. Bu yeni yöntem sayesinde birçoğunuz artık aldığınız hataları almamaya başlayacaksınız ve hızlı bir şekilde bypass adımına devam edebileceksiniz. Öncelikle bu işlemleri destekleyen modellerden sizlere hızlıca bahsetmek istiyorum. Eğer ki desteklemiyorsa modelleriniz maalesef bu işlemler sizde başarısız olacaktır. iPhone'lardan bakacak olursak iPhone beş S ile iPhone X arasındaki bütün modellerde bu yöntemler çalışıyor. Ancak iOS sürümünün iOS on iki ile iOS on altının sürümleri arasında olması şart. Yani kısaca iOS on yedi kullanan bir cihazınız varsa ve iOS on yedi güncellenmişse maalesef ki artık bu yöntemler sizde çalışmayacak. iPhone beş S ile iPhone X arasında dediğim zaman bazı insanlar S E serilerinin hepsinde içine dahil olduğunu düşünüyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. S E bir dahil, S E iki, S E üç maalesef ki dahil değil. S E iki ve S E üçün dahil olmamasının sebebi ise işlemcilerinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu işlemler A on iki öncesi işlemcilerle gerçekleştirilebiliyor. A on iki ve sonraki işlemcilerle maalesef ki hem jailbreak hem de bypass mümkün olmuyor. iPad tarafında ise iOS on iki ile iOS on yedi arasında iOS on yedi dahil değil, yani on altının bütün sürümleri dahil olan cihazlarda bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Tabii ki şöyle de bir durum var. İşlemcisi A on iki ve üzeri olursa yine yapamıyorsunuz. A on bir ve önceki işlemcilerde bu işlemler geçerli sayılıyor. iPod tarafında ise hangi modelleri desteklediğini tam olarak ne yazık ki bilmiyorum. Saatlere gelecek olursak Watch'larda bir, iki, üç serileri bypass yapılabiliyor. Ancak bu yöntemlerle yapılamıyor. Onlar için farklı yöntemler var. O yöntemlerle bypass yapmanız mümkün oluyor. Şimdi hızlıca bilgisayarımıza geçiyoruz ve bypass işlemlerine başlıyoruz. Öncelikle bu ekranda bulunan Ali Şenakar isimli dosyayı benden istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu dosyayı sizlere Instagram üzerinden yolluyorum. Instagram üzerinden bana iletişime geçtiğiniz zaman YouTube kanalıma abone olduğunuza dair bir ekran görseli attığınız zaman sizlere bu dosyayı ücretsiz bir şekilde yolluyorum arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok. Bazı arkadaşlar yazıyor abi kaç para vermemiz gerekiyor? Herhangi bir ücreti yok arkadaşlar. Ücretsiz bir dosya. Ayrıca benden almak yerine dosya isimlerini zaten göreceksiniz az sonra. İnternetten de bu dosyaları indirebilirsiniz. Instagram adresimi de zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ayrıca açıklamalar kısmında direkt linkini bıraktım. Oradan tıklayarak direkt Instagram hesabıma da gidebilirsiniz. Tekrardan bilgisayarımıza geldik. Ali Şenakar isimli klasörü açıyoruz. İlk önce buradaki gördüğünüz klasörü masa üstüne bir çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun içine tutup masa üstüne doğru çekiyorum. Burada bizden bir parola istiyor. bir, iki, üç, dört parolaya girdikten sonra masa üstüne dosyalarımızı aktaracaktır. Dosyalar masa üstüne çıktı. Hemen şöyle dosyamızı aldık. Şimdi bu dosyayı kullanmadan önce ilk önce virüs programlarımızı kapatmamız gerekiyor. Hatta sizler bu dosyayı indirmeden bütün virüs koruma programlarını kapatırsanız daha rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Öncelikle arama kısmına virüs yazmanız yeterli olacaktır. Virüs ve tehdit korumaları sayfasına giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra buradaki bütün ayarları kapatacaksınız. Ancak bunları kapattıktan sonra unuttuğunuz çok önemli bir ayar var. Burada ayarları yönet diyoruz ve buradaki gerçek zamanlı korumayı mutlaka ama mutlaka kapatıyoruz. Eğer ki bunu kapatmazsanız dosyayı indirdikten sonra içindeki verileri silecektir.
Bu dosyaları ben kendim yapmıyorum arkadaşlar. Ben de sizler gibi internetten buluyorum. Kendimde çalışan dosyaları sizlere sunuyorum. Dolayısıyla bu dosyanın içinde herhangi bir virüs olursa bundan siz sorumlusunuz. Ona göre riskleri göz önünde bulundurun. Hızlıca Ali Şenakar klasörünü açıyorum. Açtıktan sonra burada mutlaka kurulacak programlar var. İlk önce iTunes'u, daha sonrasında three U Tools uygulamasını kuruyoruz. Bunları kurmadan bu işlemleri yapmanız mümkün değil. Mutlaka bu iki uygulamayı da kurun. Daha sonrasında burada mutlaka oku yazan klasöre giriyoruz ve buradaki yazanların hepsini mutlaka okuyoruz arkadaşlar. Okuduktan sonra zaten işlemle ilgili daha fazla bilgiye sahip olacağız. İzlememiz gereken videoların linkleri burada mevcut. Buradan hangi videoları izlemeniz gerektiğine dair linklerden videolara gidebilirsiniz. Sonrasında da işlemlere devam edebilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken jailbreak kısmı arkadaşlar. İlk önce telefonumuzu jailbreak yapıyoruz. Jailbreak ne diye soranlar olursa, jailbreak aslında telefonumuzda bazı özel izinleri vermemizi sağlıyor. Bu sayede de bypass işlemlerine başlayabiliyoruz. Eğer ki bu özel izinleri vermezseniz bypass işlemlerine ne yazık ki başlayamıyorsunuz. Burada iki farklı yöntem var. Bir tanesi eski yöntem, bir tanesi de en basit yöntem dediğim bir yöntem. Eski zor yöntem olan U S B bir bellekle yapılan yöntem. Ancak yeni yöntemlerde hiçbir şeye gerek yok. Direkt olarak exe dosyaları olarak bu işlemleri yapıyoruz. Burada karşımıza çıkan iki farklı program var. Bunlardan bir tanesi WinRa I N, diğeri de checkra one. Aslında ikisi de aynı işlemleri yapıyor. Ancak WinRa I'de hata alırsanız checkra one'de yapabilirsiniz veya checkra one'de hata alırsanız da WinRa I'de bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi sizlere ilk önce WinRa I N ile bu işlemleri yapmayı göstereceğim. Daha sonrasında da checkra one ile yapmayı göstereceğim. WinRa I N uygulamasını tekrardan açıyoruz. Daha sonrasında eski nesil bir kablo takmamız gerekiyor. Bakın eski nesil olması önemli. Yeni nesil Type-C uçlu kablolarla ne yazık ki bu işlemleri yapamazsınız. Kabloyu taktım telefonuma. Bilgisayarım biraz sonra görecektir cihazımı. Evet, gördüğünüz gibi palera in olarak gördü. Çünkü iOS on beş nokta sekizde bu cihaz. Eğer ki bu cihaz iOS on ikide olsaydı veya iOS on dörtte olsaydı checkra one sıfır nokta on iki nokta dört ile bu işlemleri yapacaktık. Ancak iOS on beşte olduğu için veya iOS on altıda olsaydı aynıydı. Palera in ile bu dosyaları, bu işlemleri yapacağız. Şimdi next diyoruz. Cihazımı recovery moduna sokacak. Recovery modu ne diye soracak olursanız telefonun ekranında bir iTunes logosu veya bir bilgisayar logosu belirecek. Biraz bekledikten sonra bağlanacaktır. Eğer ki bu işlemleri yaparken hatayla karşılaşıyorsanız muhtemelen kablodan kaynaklıdır. Kablonuzu değiştirirseniz düzelecektir. Bakın gördüğünüz gibi recovery modunda cihazımız geldi. Şimdi start vereceğiz. Start verdikten sonra da güç tuşuyla home tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Bazı cihazlarda ise güç tuşuyla ses kısma tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Burada startı verdik ve hemen güç tuşuyla home tuşuna basmaya başladım. Bir yerden sonra güç tuşundan elimi çektim. Home tuşuna basmaya devam ediyorum. Ta ki D F U moduna cihaz girene kadar. Biraz daha bekledik. Evet, şimdi işleme başladı. Gördüğünüz gibi ekranda cihazı okumaya çalışıyor. Cihazı okuduktan sonra ekranda bazı yazılar gelecek. Birazdan göreceksiniz. Elma logomuz geldi ve yukarıdan aşağı doğru yazıların gelmesini bekliyoruz şu anda. Burada eğer bu şekilde hata verirse hemen cihazın bağlantısını kesip tekrardan takın kablomuzu ve yazılar gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi şimdi yazılar gelmeye başladı ve işlem tamamlandı diye ekranda yazdı. Telefonumuzun kendisini kendi kendine açması gerekiyor. Eğer bu şekilde kalırsa Açmaz ise kendi kendine işlem başarısız demektir. Benim cihazım gördüğünüz gibi açmaya başladı ve telefon kendini şimdi açacak. Gördüğünüz gibi telefon kendini açtı. Jailbreak işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Diyelim ki tüm bu adımları yapmanıza rağmen jailbreak olmadı cihazınız. O zaman diğer uygulamadan, yani checkra one uygulamasından jailbreak yapmamız gerekiyor. Onun için de bu elimde gördüğünüz altı S yapacağız arkadaşlar. Bu cihazın da iOS sürümü aynı sürümde. Şimdi bunu quit diyoruz, çıkış yapıyoruz ve checkra one dosyamıza giriş yapıyoruz. Buradaki checkra one yazan uygulama dosyasını açıyoruz. Evet diyoruz ve uygulamamız açılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda cihazımızı görmüyor. Kablomuzu bir kere çekip taktığımız zaman cihazımızı görecektir. Evet, gördüğünüz gibi start butonu geldi. Bu uygulama daha kolay jailbreak yapıyor arkadaşlar. Start diyoruz, next diyoruz ve cihazımızı recovery moduna şimdi alacak arkadaşlar. Tekrardan ekranda bir bilgisayar logosu göreceğiz. Bir süre bekledikten sonra cihaz recovery moduna girdi. Ekranda şöyle bir hata veriyor. Buna tamam deyin, önemsemeyin, işlemlere devam edeceksiniz. Şimdi diyor ki start butonuna bas. Daha sonrasında güç ve home tuşuna bas. Neden böyle söylüyor? Çünkü bu cihazda ses kısmayla değil de home tuşuyla bu işlemleri yapıyoruz. Burada ben start'a bastım. Hızlıca güç ve home tuşuna basmaya başladım. Şimdi elimi güç tuşundan çektim ve home tuşuna basmaya devam ediyorum. Buradaki geri sayım bittiği zaman yine aynı öbür cihazda olduğu gibi ekrana bazı yazılar gelecek. Şimdi elimi buradan da çekiyorum. İşlemlere başladı. Bir süre bekledikten sonra ekranda yazılar aşağı doğru gelecek ve jailbreak işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşecek. Yine öncekinde de olduğu gibi eğer bu ekranda şu yazı ekranda varken bir takılma oluyorsa, ilerleme olmuyorsa kablomuzu hızlı bir şekilde çekip tekrardan takıyoruz ve işlemlere devam etmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi elma logosu geldi. Yukarıdan aşağı doğru yazılar gelmeye başladı. Burada da eğer yine takılırsa bakın bu kablo çekip takma işlemlerini sürekli yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde şu anki jailbreak versiyonlarında hata veriyor arkadaşlar. Çünkü bu cihazlar iOS on beş nokta sekizde, iOS on beş nokta yedide veya iOS on altının sondan bir önceki sürümünde böyle bir problem yoktu. Ama şu anki son sürümde böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tekrardan çek, tak yaptım. Şimdi yukarıdan aşağı doğru yazılar gelmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi bayağı bir yazı geliyor. Yazılar geliyor. Şu anda cihaz jailbreak işlemleri gerçekleştiriliyor. Zaten bilgisayarımda da jailbreak işlemi başarılı dedi. İşlem bitti. Şimdi telefonumuzun tekrardan açılmasını bekliyoruz ve bunları yaptıktan sonra da jailbreak'in olup olmadığını kontrol etmeyi size göstereceğim. Bunun için de üç U Tools yani üç U Tools uygulamasını kullanacağız. Şimdi buradan hemen bir çıkalım. Hemen yüklediğimiz üç U Tools uygulamasını şuradan başlatıyorum. Şimdi cihaz bilgisayarıma bağlı, gördüğünüz gibi üç U Tools uygulamasının cihazı tanımasını bekliyoruz. Evet, şimdi cihazımızı tanıdı ve burada yes yazısını gördük. Gördüğünüz gibi jailbreak kısmında yes yazıyor arkadaşlar. Şimdi çıkartıp diğer telefonumuza bir de takalım. Bakalım o cihazda da aynı şekilde görüyor mu? Taktık. Cihazı görmesini bekliyoruz ve bu cihazı da yes olarak gördü. Yani gördüğünüz gibi her iki uygulamayla da Jailbreak işlemlerini başarılı bir şekilde yaptık. Eğer siz de herhangi bir tanesiyle sorun yaşıyorsanız diğer uygulamayla jailbreak işlemlerini yapabilirsiniz. Şimdi de geçiyoruz bypass işlemlerine. Bypass işlemlerinde tek bir program kullanıyoruz. Tabii ki cihazımız iOS on beş veya on altı ise. Eğer cihazımız iOS on iki ile on dört nokta sekiz arasındaki sürümdeki bir cihaz ise, yani iPhone beş S olur, iPhone altı olur, iPhone altı Plus olur. Bu cihazlardan bir tanesi ise o zaman F R P File isimli uygulamayı kullanacağız ama değilse Brokua RAM Disk isimli uygulamayı kullanacağız. Şimdi hemen geçelim RAM Disk uygulamamıza. Tekrardan klasörümüze girdik. Bypass klasörümüzün içine giriyoruz. Buradaki RAM Disk Pro yazan yere tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken hızlı bir şekilde buradaki dosyaları alıp masa üstüne veya bu uygulamanın içine, bu dosyanın içine çıkartmamız. Hemen buraya çıkarttık. Çıkarttıktan sonra bakın burada gördüğünüz gibi mavi bir işaret var ve bu uygulama dosyası, hızlıca bu uygulama dosyasını açıyoruz. Şu anda bypass yapacağım cihaz bir yedi Plus arkadaşlar. Hemen yedi Plus hızlıca bypass işlemlerini göstereceğim sizlere. RAM Disk uygulamamız açıldı. RAM Disk uygulaması açıldıktan sonra cihazımızın tanımasını bekliyoruz. Cihazımızı tanımazsa eğer kablomuzu çekip tekrardan taktığınız zaman cihazı yüzde doksan olarak tanıyacaktır. Şimdi tanıdıktan sonra ekranda gördüğünüz gibi Register yazısı var. Burada daha öncesinde ben bu uygulamaya bu telefonu kaydettim demek oluyor. Ama sizin cihazlarınız kayıtlı olmadığı için bu göstereceğim yöntemi mutlaka yapmanız gerekiyor. İlk önce şuradaki device kodunu bir kere sol tık yapıp kopyalıyorsunuz. Daha sonrasında burada registered yani kayıtlı olan yere sizde kayıtlı değil olarak kırmızı olarak çıkacak. Bir kere tıklıyorsunuz sol tıkla, size bir site açıyor ve o açan siteye sağ tık yapıştır dediğiniz zaman bu device numaranızı yapıştırıyorsunuz ve cihazınız artık kayıtlı oluyor. Bu kayıt işlemini yaptıktan sonra eğer burada hala kayıtsız görünüyorsa kablonuzu bir kere daha çekin, takın telefonunuzdan, düzelecektir. Düzeldikten sonra burada yapmanız gereken işlemlere geçiyoruz. İlk önce Options kısmına tıklıyoruz. Burada Options kısmına tıkladıktan sonra bize bazı yazılar geliyor. Buraya girdikten sonra burada Generate Activation Ticket yazan kısma gelip bekliyoruz ve Start tuşuna basıyoruz. Burada bizler için bir dosya oluşturması gerekiyor. Generate Files diyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri yaparken telefonumuzda herhangi bir hareketlilik olmuyor. Herhangi bir tuşa basmamıza gerek kalmıyor. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir dosya oluşturuyor. Daha sonrasında tamam diyoruz ve Options kısmına tekrardan giriyoruz. Daha sonrasında yapmamız gereken kısım buradaki Hello Screen Bypass Jailbreak yazan kısma tıklamak. Daha sonrasında bekliyoruz ve Start diyoruz. İşlemlere başlıyoruz. Bakın bu işlemlere başlamadan önce isterseniz bu kurulum ayarlarını atlayabilmeniz için Skip Setup kısmına da tıklayabilirsiniz. Daha sonra Bypass iCloud diyoruz ve işlemlere başlıyor. Gördüğünüz gibi telefonda herhangi bir şeye basmıyoruz. Sadece telefonumuz böyle kenarda bekliyor. Birkaç kere kendi kendine yeniden başlayacak, kapatacak, açacak ve işlemleri tamamlayacak. Gördüğünüz gibi şu anda bypass işlemleri tamamlandı dedi. Telefonumda tekrardan elma logosu geldi ve elma logosu geçtikten sonra telefonum açılmış olacak. Şimdi beraber göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi artık telefonum kullanılabilir duruma geldi. Telefonum şöyle sizlere de göstereyim. Hemen İngilizce olarak açıldı arkadaşlar. Bunu daha sonrasında ayarlardan Türkçe'ye çevirmeniz gerekiyor.
Neden bu İngilizce olarak açıldı? Eğer telefon bir yurt dışı cihazıysa ve daha öncesinde İngilizce olarak kurulduysa bu şekilde açıyor arkadaşlar. Eğer ki burada ekrandaki Skip Setup yazısına tıklamasaydık ilk baştaki ekranda kendimiz dili, bölgeyi ayarlayabiliyorduk. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefona herhangi bir kilit koymamanız gerekiyor. Face I D olsun, Touch I D olsun, zaten bakın gördüğünüz gibi hiç tuşum yok benim. Face I D veya Touch I D veya sadece ekran parolası koymamanız gerekiyor. Bunları koyarsanız telefonu kapatıp açtığınız zaman tekrardan kilitlenecektir. iCloud girişi konusunda da ayarlar kısmından iCloud'a giriş yapabilirsiniz. Eğer ki orada hata veriyorsa, bazı cihazlarda hata veriyor, orada giriş yapmayı engelliyor. Eğer ki orada hata verirse App Store'dan iCloud hesabınıza giriş yapıp istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Telefonu sıfırlarsanız veya güncellerseniz tekrardan telefon kapanacaktır ve eski iCloud adresini sizden isteyecektir. Ayarlarda giriş yaptığınız zamanki iCloud adresini kesinlikle istemez. İlk başta eski olan adresi sizlerden ister. Eğer siz de bu video sayesinde telefonunuzu açmayı başarırsanız lütfen yorumlar kısmında bir yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca hala beni takip etmiyorsanız da takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.